yani hangi bölgenin iklimine uygun, hem bademin kullanılan sanayi ve insan sağlığı konusundaki hususları iyi bilen birisiyim. Yani insanı o kadar çerezlik olarak yiyoruz ama aze, e, yani birçok hastalığa zihinsel olarak, akıl olarak, sağlık olarak, kolesterol olarak o kadar faydalı değerli arkadaşlar. Bunu okuyan kişi mutlaka bahçesine birkaç badem ağacı dikeceğine ben yürekten inanıyorum. Bununla
Hem sosyal medyada, hem sivil toplumda, hem çeşitli platformlarda Antep'te hep mukayese edilir. Antep, evet bugün şehri. Ama şunu unutmamak lazım ki Şanlıurfa'ya Allah mümbit bir toprak ve bereketli bir su veriyor. İklimi de buna ait. Ve Şanlıurfa Türkiye'nin en önemli tarım şehri. Dolayısıyla biz bir taraftan elbette ki sanayimizi geliştirmeye çalışırken öte taraftan tarım potansiyeli en yüksek olan bu ilimizin tarımsal faaliyetlerini, endüstriyel tarımsal faaliyetlerini geliştirmemiz lazım. Yatırımı daha çok noktaya yönlendirmemiz lazım. Bu anlamda olduğumuz önceki günlerde gerek pamuk, gerek buğday, gerek ayçiçeği ve gerek fıstık.